Merhaba, ben Kozmik Kardeşin Arzum. Şimdi çok önemli şeyler anlatacağım. Yaklaş. Beyin sağlığından bahsedeceğim. Ona göre iyi dinle. Ben anlamıyorum, demans mı oluyorum deme sakın. Beyin sağlığını korumak için birincisi stresini evcilleştirmelisin. Çünkü stres beynine gizli bir hain gibi davranıyor. İkincisi, uzun uzun yaşadığın o stres var ya, aşktan, işten, işte o stres beynin hafıza merkezi hipokampüsü küçültüyor. Kortizol nöronlarına aşırı kalsiyum yükleyip bazılarını öldürüyor. Öğrenme, hafıza ve karar verme mekanizman verimden düşüyor. Bitmedi. Amigdalan büyüyor. Yani beynin duygu merkezi turbo moda geçiyor. Sonuç daha kaygılı, daha tepkisel, daha öfkeli bir sen çıkıyorsun. Peki iyi haber nedir? Beyin kendini yeniden inşa edebiliyor. Düzenli egzersiz ve meditasyonla. Bunlar hepsi yeniden inşanın iki sihirli anahtarı. Yani kozmik kardeşim, stresini yöneteceksin, beynini parlatacaksın. Görüşürüz.